Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı vakitler. Hayırlı hafta sonları. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız, bizler de Allah'a şükür iyiyiz. Köy yerinde yaparsan iş hiç bitmiyor arkadaşlar. Ben şöyle bir ay falan oldu arkadaşlar. Kenara şöyle buğday ektiydim. Tavuklar telden uzanıp uzanıp yesinler diye. Vallahi arkadaşlar ilaç gibi geldi. Bir iyi oldu, bir iyi oldu tavuklara. Bakın şöyle oradan kafasını uzatıp uzatıp yiyorlar. Şimdi de dedim şöyle bir sırada dedim önüne ekeyim. Onu da yesinler, onu da yesinler. Yağmurlar da başladı. Bakın şöyle telin boyunca ektiydim. Uzayan oradan kafayı uzatıp uzatıp biçiyorlar. Koku duruyor, dalı büyüyor. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle ön sıraya da ekeceğim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşayım istedim. Sizlere de fikir olsun arkadaşlar. Oldukları yerde bir tane bile ot çıkmıyor tavukların. Tavuklar otu çok seviyor çünkü. Oraları mesela biz böyle teline gerdiğimizde buralar yemyeşildi. Bakın şu karşı komşunun bahçesi gibiydi. Şimdi böyle bu tarafı da aynı. Hiçbir tane ot koymuyorlar. Eşip eşip otların köklerini bile yiyorlar. Ben de böyle bir şey düşündüm kendimce. İyi de oldu. Oradan uzayanı kafasını uzatıp uzatıp böyle <laughs> tel örgüden yiyorlar. Şimdi şu dibe de ekeceğim arkadaşlar. Burayı pek koymazlar ya. Buraya zorlaştıkları için bir şey olmuyor. Şöyle ben kazdım yerini. Şöyle saçıyorum buğdayı arkadaşlar. Şöyle sıkçana. Kazdığım yere şöyle. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Sizlerin de yeriniz varsa böyle yapabilirsiniz. Vallahi çok iyi oldu. Yani çok yemeseler de gene bir hayvanlar yeşillik tadıyor. Gerçi ben elimden geldikçe bulduğum yerlerden yolup yolup getiriyorum bunlara da. Olsun gene böyle de iyi oluyor. Şöyle sıkça saçı veriyor. Buğdaydan daha çok seviyorlar böyle yemeği. Şimdi de buğday ekim zamanı. Köylüler hep buğday ekiyor. Bizim tarlamız yok. Biz de böyle ekelim. Ne yapalım? <clears throat> Bakın arkamda kesiyorlar. Şöyle bol bol ektim. Şimdi şöyle de üstlerini örttüm mü? Buğday çok çabuk çıkıyor arkadaşlar. Bir hafta sonra yemyeşil olur ama bura tele yakın tabi. Burayı bunun gibi koymazlar da olsun. Yeşerini yesin hayvanlar. Kuru yerde yazık, üzülüyorum valla. Yayılmaları lazım ama işte serbest bıraktığın zaman koyun köpekleri yiyor. Ne diyebilirsin, onlar da hayvan. Aç domuz fırın yıkar derler. Aç köpek fırın mı yıkar derler. Ne derler? Onun gibi işte. Ha kızım ha. Bak yedi. Ye annem ye. <laughs> Şöyle yatırıveriyorum. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak kazıp da yemeyin oraları da. Yeşersin de ondan sonra yersiniz. Böyle. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak bak bak. Nasıl seviyorlar, nasıl seviyorlar. Ot yemeyi nasıl seviyorlar. Bir bu tarafını ekeceğim de. Neyse. Burayı yiye dursunlar. Bir sırada olmazsa şöyle şu dibe ekerim. Şimdi daha iyi büyür. Yağmurlar da başladı ya. Ben bunları sulay sulay büyüttüydüm. Şu ektiklerimi. Bak bak nasıl yiyorlar. <laughs> Şöyle yatırıveriyorum. Da döküldü. Organik tavuklarım benim. Yiyin yeşillikler, organik organik yumurtalar yumurtlayın ablanıza. Annenize. Çok seviyorum böyle işlerle uğraşmayı arkadaşlar.
Evet, o kadar kolay. Tavuklarıma yeşillik. Öyle gideyim ötede. Evet arkadaşlar. Sizlerin de tavuğunuz varsa böyle kapalı yerde tutmak zorundaysanız, köpek tehlikesi varsa veyahut da yeriniz kısıtlıysa böyle. Evet arkadaşlar. Tavuklarımıza. Tabi burada koymayacaklar. Eşi beşi yiyecekler anlaşıldı. Kız! Şöyle üstüne biraz bastırayım bari. Evet arkadaşlar. Tavuklarımıza yeşilliğimizi ektik. Şunları da yiyorlar zaten. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Hava da kapalı, yağacak herhalde. Görüşürüz can dostlarım benim. Allah'a emanetsiniz.